Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Enes Kumru ben. Kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Bugün Amasya'nın Sulova ilçesinden Nuri Demir abimizi ziyarete geldik. Merhaba abim.
Merhaba kardeşim, hoş geldik.
Nasılsın, iyisindir inşallah.
Allah razı olsun, sağ olasın. Siz nasılsınız, iyisiniz?
Elhamdülillah, şükürler olsun Nuri abi. Çok teşekkür ederiz bunca işinin gücünün arasında abi bize de zaman ayırdın.
Ne demek kardeşim, ne demek, ne demek. Her zaman baş tacısın.
Tam böyle Allah razı olsun. Havalar da sıcak gidiyor abi. Köpekler tüyde, hayvanlar kalkmak istemiyor.
Evet, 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 evet.
Akşam saatine denk getirdik. İnşallah sizler de beğenirsiniz arkadaşlar videomuzu. Nuri abi, biz seni tanıyoruz.
Efendim.
Facebook üzerinden, sosyal medya üzerinden Köroğlu aşireti olarak da biliyoruz ama bizim kanalımızda seni tanımayan arkadaşlar için Nuri Demir kimdir abi?
Evet. Nuri Demir şimdi köpek camiasında Köroğlu aşireti olarak biliniyorum.
Evet.
otuz beş sene, otuz beş yıldır yani hemen hemen otuz beş yıldır da köpek camiasının içindeyim.
Evet.
Amasya Sulovalıyım, kırk beş yaşındayım.
Evet.
Çok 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 eski e, köpekçiyim. Efendime söyleyeyim. Ayrıyetten şu anda da Köroğlu Pet Taksi olarak devam ediyorum.
Evet.
E, ondan sonra artı işte iyi köpekler, e, hani üret, çok ürettiğimiz yok ama e, iyi köpeklerimiz olan.
Evet.
Efendime söyleyeyim, e, zaman zaman Türkiye'nin dört bir yanına e, işte gidip e, çok dostlarımız, arkadaşlarımız var. O şekilde yani üç çocuk babasıyım.
Allah bağışlasın abi.
Efendim Allah razı olsun. Üç çocuk babasıyım. Köpeğin e, doktoruyum diyeyim, öyle söyleyeyim. Yani e, ya, e, nasıl?
Evet. Çok güzel transferler de yapıyorsun abi.
Aynen. Şimdi son zamanda Türkiye'de e, kanıyla, soyuyla yurt dışına açılmış, e, yurt dışında kendini kanıtlamış bir sürü köpeklerin e, soyları işte torunudur, işte efendime söyleyeyim oğludur.
Yani kendin. Evet. Evet.
Efendim şu an hala kapımızda var. İyiye dayanamıyorum. İyi gördüğümü çıta yüksek olması lazım.
Tabii. <laughs> Evet.
Efendime söyleyeyim eskisi gibi hani eskiden çok çok e, böyle soylar yoktu. Çok iyi köpekler vardı ama böyle soylar yoktu.
Evet. Bilmiyorum.
Şu anda e, çok çok e, iyi köpekler var. Yani Türkiye'de de tabii sosyal medya önceden işte sosyal medya yoktu.
Sosyal medyanın burada bir farkı var abi. Yani tanıtıldı. Evet.
Sosyal medya olmadığı için insanlar bunları tanıtamıyordu.
Evet.
E, böyle büyük plaklar vardı.
Evet.
E, plaklardan izlerlerdi falan filan. E, ama köpekçilik hayatımız e, yaşım kırk beş, on yaşta otuz beş senedir devam ediyor.
Var.
E, bu bir benim için sevda diyeyim.
Tabii ki abi.
E, Allah uzun ömür verirse yani ömrümün yettiği kadar da köpekten vazgeçmem.
Amin inşallah. Abi pet taksinin zaten en büyük avantajı her gittiğin yerde iyisini de kötüsünü de görüp seçebiliyorsun.
Tabii seksen bir vilayetin tabii kazaları, köyleri de olmak şartıyla gitmediğim yeri yok.
<laughs> Evet. Evet. Evet.
Hangi köpek nerede, kimin kapısından çıkmış, hangi soy hepsini biliyorum.
Evet. Bu da çok büyük bir avantaj abi zaten.
Biliyorum. Çok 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 iyi dostlar da edindim.
Evet. Bu işin en güzel yanı abi.
Ediniyorum da, hala da ediniyorum. Yaşlısıyla, genciyle, yaşlısıyla çok çok iyi arkadaşlar, çok çok dostlar edindim.
Evet.
Allah razı olsun. Onlara da buradan selam olsun. İşleri, işleri, işleri güçleri rast gelsin.
Herkese selamlar. Amin.
Yani hala da e, yani şimdi örnek veriyorum. E, iyiyi gördük, daha iyisini görmek istiyoruz.
<laughs> Evet abi doğru.
Biz Türk milleti <laughs> böyle meraklıyız.
<laughs> Aynen. Kesinlikle.
Daha iyisini görerekten ama e, Türkiye'de çok çok iyi köpekler var.
Tabii abi kesinlikle.
Gerçekten var yani. Ege bölgesinde, Güneydoğu'da, Doğu'da, Orta Anadolu'da var yani çok iyi köpekler var.
Herkese.
Benim e, avantajım şu. Çıktığım zaman buradan, e, tura çıktığım zaman en aşağı beş tane memleket geziyorum.
Evet. Tabii ki.
Köyler, kentler hariç.
Aynen.
beş tane memleket geziyorum. Bu beşin, beşin, beş memleketin üç tanesinde garantili çok çok iyi kaliteli köpekler oluyor.
Abi çok iyi.
Bunları görme şansım oluyor.
Bu da bizim zaten değerli milli ırklarımız sonuçta.
He. Tabii.
Bunları görmek de insanı mutlu ediyor yani.
Kangal'ı da, Kangal'ın da en iyisini, Kangal'ın da e, çok görevlisini, Kangal'ın da en iyisini, efendime söyleyeyim, o, e, Anadolu çoban köpeğinin en iyisini, hepsini görüyoruz yani.
Evet. Evet.
E, kimde ne var? Hepsini seceresini sayarım.
Evet, çok iyi.
Biliyorum yani.
Vallahi abi. Bu arada köpeklerimizi de abi gösterelim arkadaşlara.
Olur, olur, olur.
Tek tek tanıtalım.
Bu köpeğimizin adı Duman. yirmi dokuz, yirmi dokuz otuz aylık.
Maşallah.
Cidakı olarak seksen beş falan gelir.
Evet.
Yani Akdağlı efsane şu an e, Türkiye'ye mal olmuş, yurt dışına da mal olmuş. Bunun babası Sırbistan'da giden Junior Kral.
Evet.
Yani şöyle söyleyeyim, meydan köpeği. Ondan sonra böyle bir erkek köpeğin genç, e, çok istekli, çok meraklı.
Evet.
Efendime söyleyeyim.
Güzellik yarışmaları var mı abi?
Güzellik yarışmaları e, var. Yani bir iki tane böyle bir şey var. Çok karakterli, çok güzel bir köpek.
Abi çok da kapalı maşallah, el ayağı.
E, he, kafası, ağzı. Yaz dönemi olduğu için e, köpekler zaten tam kıvamda değil.
Tabii tabii.
Tüydeler. Efendime söyleyeyim. Ama kışın daha başka oluyorlar. Bu köpek normalde şu anda yetmiş kilo geliyorsa kışın seksen seksen beş kilo arası gelir.
Kesinlikle.
Tüy mevsimi. Hayvanlar sıcak.
Yazın iştah olmuyor abi.
Sinek iştah olmuyor, yemiyor.
Aynen yemiyorlar yani.
Ondan sonra e, aynen e, bunlar bu, bu şekilde.
Bizim de aynı köpeklerimiz öyle.
Bu bu şekilde.
Maşallah.
Bunun e, soyu, ırkı bu. Akdağlı Duman'ın öz ve öz torunu.
Evet.
Efendime söyleyeyim, e, Sırbistan'a giden Junior Kral'ın da oğlu.
Kaç aylıktı abi? yirmi yedi ay.
yirmi dokuz otuz aylık.
Dişlerine bir bakabilir miyiz abi? Dişlerine bir yaklaştırır mısın?
Ay maşallah.
Canlı görmeyen zaten şimdi e, biliyorsun, görüyorsun. Canlı görmeyen bunu yani normalde videolarda çıkmaz ama canlı çok farklı görüyorum. Ha. Aferin kalk oğlum. Kalk.
Bu arada Nuri abi diğer köpeğimize de geçelim mi?
Geçelim abi. Şimdi bunu sana güzel yine anlatayım. Şöyle de yanına oturayım.
Adamcılığı var mı?
Yok. Korkma adam, korkma gel.
O zaman ben de yaklaşayım biraz. Maşallah subhanallah.
Şimdi bu efsane Akdağlı Duman'ın öz oğlu.
Evet.
Anası e, yine Türkiye'de bilinen, Türkiye'ye mal olmuş, yurt dışına da gitmiş. Gümüş Ejder'in, beli kırık Gümüş Ejder'in, yani değerlinin değerli kanından olan Gümüş Ejder'in öz bacısından olma.
Hı, beli kırıklar. Evet.
İstanbul'da Fatih isminde bir arkadaş üretimi. E, şu anda e, dört buçuk yaşında.
Maşallah.
E, yani ortalama beş yaşında diyelim.
Evet.
Efendime söyleyeyim. Çok karakterli, çok düzgün, on numara e, bir hayvan. Duman'ın da öz oğlu, Akdağlı Duman'ın da öz oğlu.
O zaman akrabalıkları var.
Tabii bundan e, onun dedesi, bunun babası.
Evet.
Ondan sonra o kadar çok köpeğim var ama en sevdiğim diyelim, yani sevdiğim diyelim bu Duman.
Evet.
Şey, e, Alex. Türkiye'de de e, Orta Anadolu bölgesinde, Doğu Anadolu bölgesinde de Fırtına Alex diye bilinir.
Fırtına Alex.
He, Fırtına Alex. Artı şu an e, Hatay İskenderun'da e, Hataylı Alex adında e, bilinen köpeğin de babasıdır.
Hataylı Alex. He.
Ondan sonra e, efendime söyle. Çok karakterli, çok düzgün, on numara, efendime söyleyeyim, her şeyiyle on numara.
Maşallah. Abi.
Yani böyle çok karakterli bir köpektir.
Maşallah subhanallah.
Ondan sonra he, böyle çok kalite, aynen, e, aynen,
Çok yapı olarak da çok güzel abi. Bu da yine döşlü, bir tık daha dumandan sallı.
aynen, aynen.
Gerçekten bunun da iskeleti on numara.
Yani dişlerinde, kuş, dişinde, kuşunda en ufak bir şey yoktur. Öyle çocuk gibi. Şu anda e, işte yaz mevsimi, yaz mevsimi olduğu için bunu da bu şekilde. Bunu şimdi arabaya koyun. iki kilometre gidek. Bir de o zaman bakak Alex'e.
Değil mi? Fark gösteriyor abi.
Bir de o zaman bakak Alex'e.
Evet.
Sadece şunu çözerim. Ha şunu. Çöz bırak. Tamam bit.
Maşallah.
Anladın mı?
Anladım.
Yani sadece tamam. Tamam. Dur oğlum. Aferin Alex. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Aferin benim oğlum.
Nur abi sıradaki deve geçelim mi?
Geçelim. Bu da yirmi yedi aylık. Babası şu anki Türkiye şampiyonu, şampiyonlar şampiyonu Dayaga'nın öz kardeşi. Onun yani Dayaga'nın da şampiyon Dayaga'nın da yeğeni olur.
Dayı
Çok doksan beş net geliyor. Şu an doksan beş geliyor, net geliyor da.
Rahat gelir abi.
Bozarsız, bozarsız, hiç böyle hatasız, bozarsız.
Denizli Çivril Erdal Karahan üretimi. E, buradan ona da selam olsun.
Selam olsun kendisine abi.
E, en böyle hani tüyde hali, bitik hali şu an ne gelir? yetmiş beş seksen kilo gelir. Ama garanti veriyorum, kışın bu köpek yüz kilo olur. yüz kilo. O zaman da tutamayız.
Maşallah.
Zaten öyle fotoğraflar da var. Ondan sonra bunun bir oğlu var bende.
Evet.
Şu an e, Ladik'te, ismi Suvari. E, dokuz aylık. Onun da şu anda boyu ne gelir? seksen beş falan gelir. Daha dokuz aylık olduğu halde.
Maşallah.
dokuz aylık. Onun da resimleri var. Efendime söyleyeyim.
Onu da koyarız abi buraya.
Orada bir çok sevdiğim abim var. Onun onun orada. Orada da yerim var benim. İşte böyle
Abi bunun da güzellik yarışmaları var mı yine?
var. İki tane ufaktan böyle güzellik yarışmaları var.
Maşallah.
Güzellik podyumda yürümüşlüğü var yani.
<laughs>
Daha bundan sonra yürüyecek. Bu şimdi e, şu anda işte yaz mevsimi yürümez.
Allah nazarlardan saklasın.
Ama Allah nasip kısmet ederse yürüyecek. Bakacağız.
İnşallah abi.
Ha, ha,
Bu da çok güzel. Bu boya rağmen abi arkaları falan gerçekten
aferin. Tabii. Şimdi yani e, durum bu şekilde.
bir tık zayıf kalmış sadece. Gerçekten kendini toparladın mı?
Yaz mevsimi tüyden çıktı daha önce.
Evet.
Tüyden şimdi tüyden çık tüyden çıkınca böyle oluyor.
Aynen. Tam çıkamamış bile abi zaten aynen.
Aynen şu an şu an zaten tüyden. Baksana ya.
Maşallah subhanallah.
Bak. Bak nereme geliyor bak. Bak.
Bir de boya göre sal oranı da çok güzel abi.
Aynen.
Yandan yani.
Evet.
Ay maşallah.
Aferin oğlum. Al. Al. Daha da cahil hareketleri var. Yani enik tipli hareketleri var.
Evet.
Öyle tam oturmuş bir köpek değil yani. Değil ama oturma yani daha daha çocuklu çocuk yani. Yani şu an kantara koysan seksen kilo anca geliyor ama kışın yüz kilo geliyor yani.
Nur abi. Poz çok güzel.
Aferin oğlum sana.
Aslanım.
Oh.
Kafaya bak ya. Bu da çok güzel bir eniğimiz abi.
Aynen.
Maşallah.
Gel. Şimdi bu eniğimiz de seksen sekiz, e, seksen yedi seksen sekiz santim, on dokuz aylık. E, babası, annesi şu, şu anki şampiyon Dayağan'ın öz kızı.
Yine dayağına.
E, Dayağan'ın öz kızı. E, babası Uşaklı Dev Oscar diye bir köpek. E, on dokuz aylık net şu anda. İşte e, bu aynı yine e, tüyden çıktı. Ancak e, kendini yapmaya başlıyor. Şu anda da cidaka olarak, e, boy olarak seksen yedi seksen sekiz ama bunlar e, şu anda e, zayıf halleri.
Tabii.
Kışın, bir de kışın bakacağız. Allah nasip ederse.
Amin.
O şekilde.
E, çok güzel bir, yani çok e, özenle beslediğim, merak ettiğim çok güzel bir enik.
Buradan da bizim izleyici arkadaşlarıma benim sözüm olsun abi. Yine müsait bir zamanda kışın gelip bu köpekleri tekrardan.
Sıkıntı yok. İstediğin zaman, istediğin zaman, istediğin zaman e, kışın Allah nasip kısmet ederse kışın istediğin zaman e, bu çiftlik senin.
Aynen.
Gelip burada e, çekim yaparız, köpekleri gösteririz, söyleşi yaparız, muhabbet ederiz, hepsini yaparız.
Eyvallah. Allah razı olsun.
O şekilde yaparız yani.
Eyvallah abi. Tüyüncü ömrü olsun. Bu da gerçekten maşallah çok.
Bunun da, bunun da böyle bak böyle dişleri de bir enik ya, yavru da.
Maşallah.
Yani öyle öyle bir yavru daha bu da. İşte on dokuz aylık şu anda. Şu anda da ne gelir? Şöyle şöyle yapak.
Evet.
Yani o ölçüyorum ben de hani cidaka olarak seksen yedi seksen sekiz geliyor. Salı zaten ortada. Ayakları, basarı düzgün.
Alı çok güzel.
En ufak bir hatası yok. Dedesinin kafa yapısı aynı.
Çok benziyor.
Yani anneden babadan aynı.
Evet.
Ondan sonra yani öyle bir enik bu da.
Maşallah. Tüyüncü ömrü olsun abi. Diğer köpeğimize bakalım.
Allah razı olsun.
O da kangal tipli ama çok kendini gösteren.
Aynen. Bu da kangal tipli. Bu da kangal tipli. Bu şimdi e, bunun aslında bu da çok böyle Türkiye'de tanınan bir soyun eniği. E, Maraşlı Elvis, Maraşlı King Bozo vardı. King Bozo bizim Dursun Şahin diye bir arkadaşım var, kardeşim.
Evet.
Ayrıyetten benim de ortağım olur Dursun Şahin. King Bozo buraya geldi. Maraş'tan buraya geldi. Mara, e, burada normal e, King Bozo benim tango gibi doksan beş santim bir köpekti. Çok uzun, çok güzel. Bunun anası kangal tipli bir dişiydi. Ondan ileri gelen bu da e, boy olarak ne gelir? seksen üç seksen dört gelir ama hani böyle kangal tipli bir yenik. Daha da on sekiz on dokuz aylık bir yenik.
Maşallah öyle küçük.
Ondan sonra ama çok hırslı, çok kıvrak, çok ellek, çok böyle istekli, e, hıpır hıpır böyle kıpır kıpır bir yenik.
Evet. Atletik bir renk abi.
Ya aynen yani e, ama annesi yani babası annesi torunu yani King Bozo'nun torunu.
Gerçekten yani fiziği yaptı. Evet.
Ondan sonra oradan ileri geliyor e, ama sana şu kadar söyleyeyim. E, işte onun soyunda da adı da zaten Bozo.
Evet.
E, en ufakta dur oğlum.
Maşallah.
Dur. En ufakta bir hatası yok. Aynı zaten belli enik olduğu da.
Evet.
Ondan sonra öyle. Aferin oğlum.
Maşallah. Bu da kendini gösteren fizikli abi.
Aferin. Aferin.
Çok güzel bir köpek.
Aferin oğlum. Aferin.
Tüyüncü ömrü olsun.
Kuyruğu mükemmel ötesi sarıyor.
Aynen.
Yani böyle bir köpeğin karşısında geçtiği zaman ha, çok da ateşli, hırslı. Ondan sonra ama şu an daha enik yani. Ne, ne desek boş.
Aslanım benim.
Çok da şey yani.
Ay.
Atletik.
İpe sapa gelmiyor böyle.
Maşallah.
El avuca gelmiyor yani. <laughs> Aferin oğlum. Aferin oğlum.
Nuri abi hepsinin tüyüncü ömrü olsun. Yani e, Allah razı olsun, bize de kırmadın.
Allah razı olsun kardeş. Sağ ol.
Çok teşekkür ederiz.
Allah razı olsun kardeş. Sağ ol. Sağ ol. Siz istediğiniz zaman, istediğiniz zaman gelebilirsiniz. Bu kapı e, sıkıntı yok. Sizindir.
Eyvallah, Allah razı olsun.
İstediğiniz zaman e, sizin gibi dostlara açıktır.
Evet abi. Bugün <laughs> köpekler de bizi yordu.
Evet kardeşim. Aynen. Köpekler de bizi yordu.
Güzel bir çekim oldu. Ağzına sağlık, emeklerine sağlık.
Allah razı olsun.
Çok da güzel bir dişi bu da. Lady dişi.
Aynen aynen.
Bu
Lady dişi, Lady dişi çok pırıl pırıl oğlumun dişisi.
maşallah.
Ee, Berat Efe'nin e, Türkiye Cumhuriyeti'nin e, Tarım Bakanlığı kayıtlı, Berat Efe adına kayıtlı. Tipi, karnesi, her şeyi var.
Her şey var.
Ee, Yozgat Sorgun'da buradan ona selam olsun. Ee, yeğenim var. Çok sevdiğim Hüseyin Aslan. Onun üretimidir.
Selam olsun Hüseyin abiye de.
Ee, onun üretimidir. Daha hiç yavru yapmadı. Nasip kısmet olursa.
Kaç aylık abi?
Ee, şu an on beş aylık. Bir tane de erkek kardeşi var. seksen beş santim geliyor albay. O da onlar zaten ki bunun e, şu an e, kırk beş günlük aynı anne aynı babadan e, bir, bir erkek bir dişi de yavrusu evde var.
Maşallah. Dur kızım.
Hüseyin aynı anne aynı baba.
Evet.
Hüseyin sağ olsun beni kırmadı yeğenim. Yine verdi bize.
Maşallah abi.
Büyütüyoruz.
Tüyüncü ömrü olsun.
Şu anda nasip kısmet olursa inşallah e, bu kızana gelince artık çekeceğiz. Zamanı geldi.
İnşallah. Ee, Alex'e mi çekeceksin abi?
Allah'ım.
Dur kızım.
Alex'e çekeceğim. Nasip olursa Alex'e çekeceğim. Ee, Alex bu bunlar nişanladık inşallah bunları.
<laughs> İnşallah, inşallah abi.
Alex'e çekeceğiz bunları.
Tüyüncü ömrü olsun.
Onu nasip olursa.
Abi her şey için ben çok teşekkür ederim Nuri abi. Yavaş yavaş da hava kararıyor.
Ayaklarınıza sağlık.
Ee, son kez demek istediğin, söylemek istediğin bir şeyler var mı Nuri abi?
Ee, söylemek istediğim e, çok bir şey yok. Ayağınıza sağlık. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Beni, beni sevip saymışsınız.
Allah razı olsun.
E, mekanıma gelmişsiniz. Her zaman da beklerim. Yol kapım sonuna kadar açık.
Eyvallah. Eyvallah abi.
Buradan bütün köpek camiasına, seni takip eden bütün takipçilerine de selam olsun.
Allah razı olsun.
Ee, Enes kardeşim çok iyi bir insandır.
Çok teşekkür ederim.
Memleketimizin insanıdır. Ee, destek olalım, takipçi olalım.
Allah razı olsun abi.
Efendime söyleyeyim. Bundan sonra sürekli istediğin zaman gelip e, olan hayvanlarımızı çekebiliriz.
İnşallah.
Güzel söyleşiler yapabiliriz.
İnşallah abi.
E, o şekilde devam edebiliriz.
İnşallah abi. Ben de çok
Diyeceklerim bu kadar. Bütün dostlara, arkadaşlara selam olsun burada.
İnşallah. Ben de çok memnun kaldım senden. Arkadaşlar bu tarz videolarımızın devamı için bize daha fazla destek vermeniz gerekiyor.
Allah razı olsun.
Lütfen kanalımıza abone olmayı, beğeni atmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.